Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni dizimle birlikte sizlerle bugün yarın olacağım. Hadi diziye geçelim. Oh. Kalktım. Ne yapsam ne yapsam şimdi. Bir dakika. Ne yapsam ne yapsam şimdi. Ah. Şurada öyle boşluk bırakmış. Evin yapımcısı galiba. Dikkat TNT yazıyor. Yok, hiç açmayayım burayı. Neyse biraz gezdirip et toplayayım bari. Oh, et toplamak çok yorucuydu. Neyse artık. Biraz odamda dinleneceğim. Oturayım yatağıma. Oh, gece olmuş. Yatayım artık. Güzel bir uyku çektim. Kalkayım artık. Şuradaki deliği dünden beri merak ediyorum. Ama merdivenim yok. Merdivende yaparsam çok boşuna çubuk gidecek. Ağaçlar var ama çok gidecek çubuk. Aha, buldum. Tekne yapabilirim. Evet. Tekne yapacağım. Etleri de şu envanterime bir koyayım. Sonra da yerleştiririm. Hemen çevireyim bunları. Şurada da tahta var da o 64'lük işime yaramaz. 24'lük yeter bana. Crafting, hemen girelim odama. Biraz küçük odam ama güzel. Tekne yapacağım. Tek bir tane kürek yapmamız gerekiyor.
Evet. Şöyle şunları şuraya yerleştireyim. Lazım olur belki. Şu deliğe bakacağım. Merak ediyorum. Olmuyor hadi. Of. Nereden çıkabilirim ben buna? Ha, aklıma bir şey geldi. Hemen yapmam gerek. Of, koyulmuyor oraya da. Nasıl yapacağım? Şuraya da zor koyuluyor. Buraya hiç koyulmaz. Ben boşuna mı tekne yaptım? Ah, yanıyorum. Sönmüyor, sönmüyor, sönmüyor. Ah tamam. Söndü. O deliğe girmem lazım ya. Burada şalter odası var zaten. O deliğe gireceğim. En azından merdiven yapmam gerekiyor. Alalım. Merdiven. Mer.